Selamlar. Bugün Enes Batur'un ilk, yani yeni çıkardığı Biliyom şeyini yaptım. Onu nasıl yaptığımı size göstereceğim. İlk önce kuvars bloğu lazım. Basic yapın. Siz istediğiniz türde yapın. Bu arada aslında her like'ınız beni iyileştirmek için bir şey. Hastane parası. Çok özür. Bunu yapmayı hiç sevmem. Yanlış yere mi yaptım? Yanlış yere yaptım ya, pardon. Heh, şimdi ayarladım. Oradan ses gelmiyor ya, merak etmeyin. Sadece bir program açtım. Devam edeyim. Şuradan şöyle. Anne benzedi. Bu kaç kez öksürük be. Bunu siz de yapabilirsiniz. Biliyorum. Biliyorum. Tamam. Arkasına şimdi ben bir lollipop ekleyeyim. Bu şu an benim ikinci telefonum da. Vallahi etmeyin. Yeni telefon almıştım. Birisi bana hediye etti. Yani bana hediye etti. Çünkü önceki telefonda camım kırıldı da ondan. Lollipop tamam. Mavi şeker. Mavi şeker. Donut. Şuradan bakayım. Pembe, sarı ve tebok renk, biraz tebok renk. Bazı şeyleri yapamıyorum da. Mavi lollipop da varmış. Dondurma. Ondan sonra çikolatalı dondurma. Çikolatalı dondurmayı kim sevmez ki? Şimdi Bence güzel yapıyorum ya. Şuradan bir üst kademeye. Şuradan da bir üst kademeye. Bu arada şurada boşluk var mı diye ona bakayım. Şuradan bir üst kademeye geçeyim. Videoyu durduruyorum. Şu an hatayı düzelttim. Öbürüne geçiyorum. Şuradan ay, yanlış blok. Ha. Yok, bu bir alt kademeydi. Ha. Bekleyin.
Ne yapıyorsun lan?
Üzgünüm, birkaç aksaklık çıktı da. Devam edelim. Donut. En sonuncusu dondurma. Hı. Hı hı. Dur. Şuradan bakarsam bence aynı. Ve videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayınız. Tamam mı?
Belli. Bakış belli.
Koruyan bizi biri var. Olsun hepimizin üzerinde peri var. Bana soru var. Çelik.